Geliyor doğru. İnşallah. Ya akşam seferi falan çok güzeldi yukarıda ya. Üşüdü biraz ama güzel.
Mesela 90'lı yıllarda ben Boğaz'dan gelirken akşam seferinde bir kuru yük gemisiyle hayvan taşıyan bir geminin çarpışmasına şahit olduk. Boğaz Köprüsü altında.
Gözünüzün önünde oldu.
Bu hayvan gemisi battı. Gemide bulunan koyunlar su yüzeyine çıktı. Bir seferinde Yalova'dan geliyoruz lodoslu bir havada. Havada çok sert, deniz dalgalı, yolcular da aşağıda tedirgin.
Evet.
Birkaç tane yolcu kaptan köşküne geldi. Yani biz burada gitmek istiyoruz, korkuyoruz diye. Tabii biz de onlara biraz cesaret verdik. Kaptan Köşkü'nün, tabii onlar da bilmiyor, gemide en fazla sallanan yer Kaptan Köşkü. Herhangi bir şey olmayacağını, sağ salim sizi Eminönü'ne götüreceğimizi onlara bilgi verdik. Biraz rahatladılar. Biz de sağ salim geldik. İstanbul'daki vapurlar 1851'den itibaren devam ediyor ve İstanbul'uyla özdeşmiş bir deniz vasıtaları bunlar. Yani bir vapursuz İstanbul'u düşünemiyorum. Evet, denizi seviyorum. Kendim de çocukluğum deniz kenarında geçtiği için ve meslek icabı da denizde çalışıyorum. Mesleğimi de çok seviyorum. Gemileri görüyoruz rüyamızda. Gerçekten rüyamda dahi gemi kullandığım oluyor. Yani bir gece rüyamda gemiyle karada gittiğimi gördüm. Tekrar denizde devam ediyorum. İlginç bir rüyaydı. Tabii eski gemilerde evimiz gibiydi. Onlarla da nostaljik yaşantılarımız oldu. Uzun süre onlarda çalıştık. Onların dolaplı dümenleri olsun, makine dairelerindeki sitimler olsun, değişik bir hava veriyordu. Yeni gemilerimizde teknolojinin son sistemi olarak, manevra kabiliyeti olarak daha faydalı, daha konforlu, yolcu için olsun, biz kaptanlar için olsun, daha emniyetli olarak çalışıyoruz bunlarda.
Tehlike anında can yeleklerinin koltuğunuzun altında.
Ya bu çok güzel bir duygu. Yani şu boğazı seyretmek insana bir rahatlık veriyor. Sanki böyle bir bütün dünyadaki yükünü atmış, hiçbir stresi olmayan, yani boşlukta gibi insan. O kadar güzel. Bunu yani yaşamak lazım. Yani İstanbul'da olup da gemiye binmemek bence insanın dünyadaki kaybedeceği zevklerden bir tanesi. Onu muhakkak ki yaşaması lazım yani. Tabii ki İstanbullular da kesinlikle vapura binmiştir diye düşünüyorum yani. Bu kadar güzel bir manzara. Dünyanın gözü bu boğazda. 4 gündür sürekli vapura biniyoruz. Yani vapurun güzelliği de bir bambaşka. Sabah kahvaltı yapmıyoruz ki vapurda çayla simit kahvaltıyı vapurda yapalım diyoruz. Eşimle, bacanakla onu yaşamak için özellikle geliyoruz. Yani yazın mesela kesinlikle bir boğaz turu yaparız. Gerçekten yani insanı o kadar rahatlatıyor ki yani her şeyden böyle yeni doğmuş gibisin.
Başımıza halat atacaklar. Geride
Radyo Kabataş hareket.
Yıllara sarı olarak bakıldığı zaman gelişen diğer taşıma modlarıyla değişkenlikler göstermiş. Bunlar hep eksi anlamda olmuş. Mesela metrobüs gelmiş. Büyük bir yolcu kaybına uğradı şehir hatları ve deniz taşımacılığı bu konuda. Yaklaşık zannediyorum günlük 15 bin 20 bin civarında yolcuyu denizden karayoluna transfer etmiş oldu metrobüs taşımacılığı. Yakın gelecekte yine Marmaray taşımacılığı raylı sistem olarak gerçekleşecek. Gelecek yıl belki sefere girecek. Denizdeki taşımacılığa alternatiflik bakımından şehir hatlarında, denizde diğer özel taşımacılık yapan şirketlerin de sayısal bir düşüme uğrayacağı senaryo edilebilir. Bu bir keyif, bu keyfi bir taşımanın adını toplu taşımayla beraber zikretmek tam yerindelik vermiyor. Bu verdiği keyfiyet yıllara göre devam edecektir diye düşünüyoruz. Köprüler de bizi durduramayacaktır, Marmaraylar da durduramayacaktır. İstanbul halkı bizi tercih ederek devam edecektir.